İşte devlet adamı. İl belediye başkanları... Aa evet, bu da çok büyük bir mevzu. Buna birazdan bakacağız. İl belediye başkanlarının imzalamadığı alkol yasağını imzalanmış gibi valilere yayınlatarak temel hakların kısıtlanmasını zorlaştıran bürokratik hantallığı aşmak. Teşekkürler. Yani valiler evrakta sahtecilik yapar mı arkadaşlar? Vali, devlet, kanun koruyucular. Evrakta sahtecilik yapar mı? Yapar diyor. Millet de alışmış <laughs> amına koyayım. Hayır oğlum, yapmaz diyeceksiniz, şaşıracağız. Ne demek yapar? Yani millet yapar ne, her şeyi yapar, bırak. <laughs> Yapar mı? Eyvallah, yapmış da zaten, göreceğiz birazdan. O an LGBT aramıza katılmış. Çok teşekkür ederim abi. Eyvallah. Bill Gates aldım videoyu da kendime. Eyvallah. Üçüncü ayın kutlu olsun. Vatandaşları yoksulluğa terk edip intihara sürükleyerek vaka sayısını azaltmak. Bizim aklımıza nasıl gelmez? Yolsuzluk yapan bakanı emekli edip yazlığına göndererek yaptıklarını düşünme fırsatı vermek. Reis be. Taki Ahmet hoş geldin abi aramıza. Reis be. Vatandaşın boğazına sarılan polisin kayda alınmasını yasaklayarak özel hayatın gizliliğine katkı sağlamak. Helal. Hemen ne kadar işte reis, işte dünyanın işte reis. İşte dünyanın cumhurbaşkanı. Türko yine güzel iş yapmış. İşte reisimizi hemen tebrik edin. Hemen. Hemen tebrik edin. Reis be. Allah razı olsun, bu kadar güzelliği bizlere getirdi. Şimdi mevzu şu: 21 ilde, bunların içinde İzmir, Aydın gibi iller de var yanlış hatırlamıyorsam. Hatta Ali abi paylaşmıştı. Ali Gül'ün tweet'i atmış bir tanesi. 21 ilde valilikler karar alıyor. Diyor ki alkol satışı olmayacak bu süreçte. Şimdi dedik ya bu alkol satışının yasaklanması kanunsuz diye, hukuksuz diye. Hukuk örtüsü örtülmeye çalışıyor üzerine. Valilikler diyor ki oy birliğiyle karar verildi. İşte kim karar verdi? Belediye başkanı, vali, bilmem ne müdürü, şusu, busu, cartı, curtu. Resmi belge yayınlanıyor. İşte millet İzmir Belediye Başkanı'nın falan imzasını görünce de şaşırıyor. Lan diyor, Allah Allah. Aydın Belediye Başkanı nasıl? İzmir Tunç Soyer böyle bir şeye nasıl imza atar? Aa deniyor. Sonra açıklama geliyor belediye başkanlarından. Biz imza atmadık. Ha? <laughs> Şimdi bir dakika. Vali bir belge yayınlıyor. Diyor ki şu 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 yasak, oy birliğiyle karar verilmiştir. Orada belediye başkanının adı yazıyor. Belediye başkanı diyor ki ben imza atmadım.